En çok bilen kazanacak. bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye'de hangi il en fazla turist almıştır?
Ya ne bilelim biz ya.
<laughs> O zaman tamam, şaka bir yana. Türkiye'nin yüz ölçümü nedir? <laughs> A'dan sonra ne gelir oğlum?
B.
Aferin. <laughs> Bu sefer matematik soralım. üç bin altı yüz doksan yedi nokta bir çarpı beş yüz altmış üç.
Yuh ya.
Oğlum iki yere iki kaç yapar?
Dört.
Çak! Aferin. Tamam tamam tamam, haklısınız haklısınız. Kesinlikle haklısınız. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında yer alan devletler hangileridir?
Ha yuh, biz tarih dersi mi işliyoruz biz?
Ya siz, siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz ya.
İspanya.
Biz hangi ülkede yaşıyoruz?
Türkiye.
İşte bu. Çak.
Bize sorduğu soruya bak, ona sorduğu soruya bak.
Malazgirt Meydan Savaşı kaçında yapılmıştır?
Bilmiyoruz.
Türkiye'de bu senenin şampiyonu kim oldu?
Galatasaray.
Ya çak ya.